Kırmızı, mavi ve yeşilin farklı asal sayılar olduğu verilmiş. Dikkat edersek 5 tane yeşilimiz var. O halde kalanların hepsi 3. çubuğa yerleştirilecekse o zaman buraya 1 yeşil çizeceğiz. 4 mavimiz olduğu için 1 mavimiz olacak. 2 kırmızıyı kullandığımız için de buraya 3 tane kırmızı kullanacağımız garanti. Çubukların altlarında diyor ki bakın yazan 150 A ve B sayıları o çubuklardaki boncukların temsil ettiği asal sayıların tamamı çarpılarak elde edilmiştir diyor. O halde şimdi biz burada 150'yi hemen asal çarpanlarına ayırabiliriz. 2'ye böldük 75, 3'e böldük 25, 5'e böldük 5 ve 5'e böldük 1. O halde 2 tane olanın 5 olduğu kesin artık. O zaman yeşillere ben 5 ve 5 yazabilirim. O zaman mavi ve o zaman şöyle yapalım hemen. Mavi ve kırmızılara baktığımızda mavi 2 ise kırmızımız o zaman kesin 3. Eğer mavimiz 3 ise o halde kırmızımız kesinlikle 2 olacaktır deriz. 2 yeşil çizdik, evet. Onu hemen toparlayalım. Şurada bir tane yeşilimiz olması gerekiyor. Şunu hemen toparlayalım. O mavi olacaktı. Şunu da hemen toparlayalım. Kalemi değiştirirken değiştirememişiz. Hemen buradan devam edelim. Baktığımızda arkadaşlar şöyle ilerleyelim. Şimdi geri kalanların ne olduğu hakkında bir bilgimiz var artık. Mavinin 2 ise kırmızının 3, kırmızının 2 ise mavinin 3 olduğunu biliyoruz. O halde A için artık konuşma yapacak olursak A için iki ihtimalimiz var. Yazalım biz A için ihtimallerimizi teker teker. O zaman A için diyebilirim ki ben, pardon şunu bir silelim. O zaman A için diyebilirim ki ben iki tane yeşil olduğu için kesinlikle 5'in karesi olacak. 3 tane mavi olduğu için 2'nin kübü veya hemen diğer A'mı da yazayım ben. 5'in karesi çarpı 3'ün kübü de olabilir. O halde diğerinde 2'nin 2 demişim. 3'ün karesi olabilir veya 2'nin karesi olabilir. A için ihtimallerimiz bizim bunlar bakın. Bu iki ihtimale sahibiz. B'yi konuşalım şimdi bir de isterseniz. B için yine iki ihtimalimiz var. B için yeşilimize 5 dediğimiz için o 5'leri kesinlikle bir yazdık. Bir tane mavimiz olduğunu düşünseydik eğer biz o halde 2 üzeri 1, 3 tane kırmızımız olduğunu düşünseydik o halde 3 üzeri 3 yazacaktık. Bir tane değil de şöyle 3 tane bundan ve bir tane de bundan yazabiliriz. Şimdi B için de iki ihtimalimiz var. Dikkat edersek sorumuz aslında bayağı böyle deneme yanılma sorusu gibi bir şey olmuş aslında. Ki MEB de bunu sıklıkla yapıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi bakın dikkat edersek A 2 çarpı 3'ün kübü çarpı 5'in karesi demiş. Evet, bu ihtimallerden bir tanesi. Fakat Dikkat edersek arkadaşlar kesinlikle doğrudur demiş. Bu kesinlikle doğru değildir çünkü iki tane ihtimalimiz var. B için konuşacaksak evet ihtimallerden bir tanesi, evet bakın şurada gördüğünüz gibi bu. Fakat kesinlikle doğru dediği için bu doğru değildir. Şimdi A ve B'nin en küçük ortak katına bakıyorum. A ve B'nin en küçük ortak katına baktığımızda eğer hatırlarsak OKEK dediğimiz şey üstleri büyük olanlardı. Baktığınız takdirde A ve B'nin ekoku için konuşma yapacak olursak eğer biz ekok değerimiz şöyle yazarsak üstleri büyük olanları alıyorduk. Bir kere 5'lerden 5'in karesini kesin alacağız. Daha sonra 2'nin karesi ve 2'nin kübü gibi ifadeler var. Bunlardan 2'nin kübünü alacağız. Diğer tarafta da 3'ün kübünü alacağız. Çünkü 3'ün karesi ve 3'ün kübü ve 3'ün birinci kuvveti var. Bunları teker teker çarpacak olursak 8 kere 25 hemen yazalım. 25 çarpı 8 200. 200 ile de 27'yi çarparsak bunun cevabı da 5400 olacaktır. Olabilecek ihtimal budur. O zaman bu da yanlıştır. Ama hemen sonuncuya bakalım. En büyük ortak böleni 30'dur demiş. Peki bunu inceleyecek olursak A ve B'den zaten ikisinde de dikkat edecek olursak 5 zaten var. Buralarda bakın 5'in kareleri ve 5'in birinci kuvvetleri var. EBOB'da üstleri küçük olanları aldığımız için o zaman bir 5'i yazacağız. 5 üzeri 1'i. 2'nin kübü ve 2'nin 1'i varsa eğer o halde biz küçük olan alacağımız için 2'nin 1'ini alacağız. 3'ün karesi ve 3'ün birinci kuvvetinin olduğu yerde de hatta 3'ün kübü olsa bile hep üstü küçük olan alacağımız için 3 üzeri 1'i alacağız. Bunları çarptığımızda doğru cevabımızın 30 olduğunu görürüz. Ki bakıyorum ki EBOB'umuz 30 olarak yazdığı için bu D seçeneği bizim için doğru cevap olacaktır arkadaşlar. Ahmet ve Mustafa ikisi de 150 ve 90 litrelik pekmezi her birinde eşit miktarda bal ve pekmez olacak biçimde paylaştırmışlar. Şimdi Mustafa en az sayıda kap kullanacakmış. Mustafa en az kap kullanacak. En az kap. Bakın dikkat ederseniz hemen ne yaptım? Okuduğum anladığım dilde yazdım. Daha sonra kendine ait bal ve pekmezleri birbirine karıştırmadan ölçüsü litre cinsinden doğal sayıya eşit hacimde kaplara tamamen dolduracak. Ahmet ise kendine ait bal ve pekmezi birbirine karıştırmadan ölçüsü litre cinsinden doğal sayı olan eşit hacimde kaplara dolduracak. Arkadaşlar Ahmet için herhangi bir koşul yok. Ahmet sadece eşit kaplara koyacak. Eşit kaplara koyacak. Şimdi burada şurayı tekrar başa alıp okuyacak olursak 150 litre balımız var, 90 litre pekmezimiz var ve her birinde eşit miktarda bal ve pekmez olacak. O zaman Mustafa 75 litrelik balla 45 litrelik pekmezi dolum yapacak. Ahmet de yine aynı şekilde 75 litrelik balla 45 litrelik arkadaşlar pekmezi ne yapacak? Dolum yapacak. Şimdi Mustafa en az kap kullanacaksa o halde 75'imizi ve 45'imizi bölen en büyük sayıyı bulalım ki en az kap kullanalım. O halde 75 ve 45'in en büyük bölenini hemen şurada bulalım ki birçoğumuz zaten artık bunları bence kafadan bulabilir konuma geldi. 3'e bölerek başlayalım isterseniz. 3'e böldüm 15, 25. Her ikisini böldüğümüzde kenarına bir işaret koyuyorduk ya da yuvarlak için alıyorduk. 3'e böldük 5, 25 bölünmedi aynen yazdık. Her ikisini bölmediği için kenarına işaret koymadık. 5'e böldük 1 ve 5 her ikisi böldüğü için kenarına işaret koyduk. 5'e böldük 1. Kenarına işaret koyduğumuz sayılar 15 olduğu için 75'i 15'e bölersek 5 kap bunun için kullanılır. 45'i 15'e bölersek 3 kap bunun için kullanılacaktır. Burada diyor ki bize bunları kesinlikle birbirine karıştırmayacağız. Bu iş için diyor Ahmet ve Mustafa'nın kullandığı toplam kap sayısı da 32'ymiş. O halde 5 ile 3'ü toplarsak Mustafa zaten 8 kaplık kısmını kullandı. 32 kaptan da ben eğer 8 kabı çıkartırsam kalır bana 24 kap. Peki Ahmet kaç litrelik kaplar kullanmıştır? Bunu bulabilmek için ne yapacağız? Şıkları deneyebiliriz. Toplam kap sayısına bakacağız sonuç itibariyle biz. Eğer bu değerimiz 3 olmuş olsaydı 75'i 3'e bölersek buradan kalırdı 25. Kafadan 24'e geçti. Demek ki 3 kesinlikle doğru cevabımız olamaz. Diğer şıkkımıza bakacak olursak diğer şıkkımız neymiş? Orada 5 yazıyor. 75'i 15'e 5'e bölersek eğer burada bulduğumuz değer 15 olur. 45'i 5'e bölersek burada böldüğümüz değer 9 olur. Bu ikisini toplarsak 24 kap kullanmış oluruz. Bakın dikkat ederseniz aradığımız cevapta 24 kap olmasıydı. Bunun da doğru cevabımızın B seçeneği olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Baktığımızda kare şeklinde elimizde bir kağıdımız var. Evet bakın aşağıda bir karemiz var. Dikkat edersek arkadaşlar kenarların uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı olan 3 bölgeye aşağıdaki gibi ayrılmış. Bakın burada biz büyük şeklin kare olduğunu biliyoruz ve kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı olan da 3 bölgeye ayırdığını biliyoruz. Yani kenarların virgüllü olmadığını eminiz. Bu bölgelerden C bölgesinin kare olduğunu biliyoruz. Yani bu kenar, bu kenar, bu kenar ve bu kenarın arkadaşlar ben eşit olduğunu biliyorum garanti. Peki buradan sonra bakalım A bölgesinin alanı 36'ymış. O zaman çarpımları 36 olan sayılar değerlendirme altına alalım. Hemen bir düşünelim. Mesela bunlar ne olabilir diye düşünecek olsak. Bir değer sallayalım ilk önce. Mesela diyorum ki ben bunlardan kısa kenara 4 desem uzun kenara 9 deseydim eğer. O halde burası da 4 olacaktı.
4, 9, 36 olacaktı. B bölgesinin alanı diyor santimetre cinsinden değer aşağıdakilerden hangisi olamaz? Biz B'yi arıyoruz. Şimdi yavaş yavaş biraz daha ilerlemeye devam edelim. Baktığımız takdirde ben eğer bunun tamamına 9 birim demişsem bu bir kare olduğu için o zaman buraya 5 demek zorundayım. Dikkat edersek o zaman burası da 5, burası da 5. O halde buraya 4 kalacaktır. B bölgesinin alanı buradan 20 olacaktır. Adam bana olamaz demiş. 20'yi direkt dikkat ederseniz arkadaşlar ne yapmış oldum? Elemiş oldum. Şimdi hemen arkadaşlar bu yazdıklarımızı yeniden siliyoruz ve elimize alıp başka bir değer düşünüyoruz. Mesela ne verebiliriz? 36 olacaksa mesela 3 ile 12 verebiliriz. Bir uzunluk 12 ise o halde buraya 9 kalacaktır. O zaman bura 9 ise burada 9, burada 9 çünkü bu bir kare, burada 9. O zaman şurası da 3 olacaktır. 3, 9, 27 yapacağı için o zaman B bölgesinin alanı bakın dikkat ederseniz 27 de olabilir. Peki yine ilerleyelim, başka bir değer düşünelim arkadaşlar. Biz zaten şu anda olamayanı arıyoruz dikkat ederseniz. Olamayanı bulmaya çalışalım. Bunları da siliyorum yine. Başka bir değer düşünelim şimdi. Mesela 2 ile arkadaşlar 18'in çarpımı da yine ne olacaktır? 36 olacaktır. O halde burası da 2 ise 18 demişsem o zaman buraya da 16 kalacaktır. O zaman burada 16, burada 16, burada 16 ise o zaman buraya 2 kalacaktır. 2 ile 16'nın çarpımı 32 olacaktır. 32 şıklarda yok. O zaman hemen başka bir alternatif değerlendiriyoruz arkadaşlar. Hemen düşünelim ne olabilir diye. 1 ile 36 olabilir. Kısa kenara 1, uzun kenara 36 demiş olursak o zaman burasına 35 kalır. O zaman burada 35, burası da 35. O zaman buraya 1 kalmıştır. 1 ile 35'in çarpımından dolayı doğru cevabımız 35 de olacağı için C seçeneği asla olmayacaktır arkadaşlar. Şimdi elimizde 6 tane bilyenin 5 tanesinin üzerinde sayılar gösterilmiş. Bu bilyeler her gruptaki 2 bilyenin üzerinde yazan sayılar aralarında asal olacak şekilde 3 gruba ayrılıyor. Şimdi olabilecek ihtimalleri bir düşünelim. Aralarında asal dediğimiz şey neydi? Hatırlarsak ortak bir bölen olmayacak. Şimdi bunun için şöyle bir değerlendirme yapıyorum. Bakın soruyu okudum ama devamını getirmedim daha bakın. 3, 15, 3, 11, bakın 5, 11, 5, 7 ve 3, 7'miz var bakın dikkat ederseniz elimizde. Şimdi o zaman ortak böleni olanlar benim istediğim şey olmayacak. O grupta olmayacaklar. Şimdi ihtimalleri bir düşünelim. 15'te hangisini yazabilirim? Dikkat edecek olursak 15 ile Baktığımız takdirde yazabileceğimiz sanki neredeyse yok. 33 olmaz, 55 olmaz, 35 olmaz, 21 olmaz. O zaman 15'te büyük bir ihtimalle hangisi? Mavi aralarında asal. Diğerine geliyorum. 33 ile hangisi aralarında asal olabilir? 33 ile baktığımızda 55 olmaz. 33 ile baktığımızda 35 aralarında asal olabilir. O zaman buraya 35'i yazıyorum. Geriye kalana baktığımızda 21 ile 55 ile dikkat edersek aralarında asal. Tabii bunları değiştirme ihtimallerimiz var. Şu anda anladığımız bu ama bizim şu anda. Şimdi daha sonra her gruptaki bilyelerden biri A kutusuna, diğeri B kutusuna atılacak. O zaman 15, 33, 21 bir grup atabilirim. Mavi 35, 55'i bir grup atabilirim. Veya 15, 35, 55'i bir gruba, bir A torba A kutusuna atabilirim. 15, 35, 21'i A kutusuna atabilirim. Kalanlar B kutusuna olacak şekilde ilerleyebilirim. Son durumda A kutusu ile B kutusundaki bilyelerde yazan sayıların toplamı birbirine eşit olmaktaymış. Mavi bilyenin üzerine yazan sayıyı arıyoruz arkadaşlar biz. Şimdi bunu tamamen biraz ya deneme yanılmayla yapacağız. Hemen kontrolümüzü yapalım. Bakalım ne olabilir yazan sayı. Şimdi 15, 35, 60 olalım. Bir de 55, 60 olalım. Burayı toplarsak ne yapar? Bakarsak 105 yapar. 15, 35 ve 55'i attım. Geri kalanlar 35 ile 20, 33 ile 21 olduğu için 33 ile 21'i de çık toplayıp bakalım 54 oldu. 105'ten 54'ü çıkartıyorum. Biraz salladık gibi oldu ama bakalım. No, bakalım tutacak mı yani? 5'ten 4 çıktı 1, 10'dan 5 çıktı 5, 51 kaldı. 51 ile 15 aralarında asal mıdır? Sorusuna cevap verecek olursak ikisi de 3'e bölündüğü için bu yöntemden hemen vazgeçtik. 15, 35, 55 olmadı bakın dikkat edersek. Hemen başka bir şey yapıyorum. 15, 33, 55'i almış olsam toplarsak 13 elde var 1, 5, 3 daha 8, 1 daha 9, 1 de elde vardı 10, 103. Şimdi ben neleri aldım? 15, 33 ve 55'i aldım. O zaman 35 ile 21'im kaldı. Toplarsak arkadaşlar burayı 6 burada, 5 burada, 56. 103'ten 56'yı çıkartırsam 13'ten 6 çıkarsa 7 kalır. Burada 9'dan 5 çıktı 4 kaldı. 47 ile 15'i düşünüyorum hemen. Aralarında asal mı? Evet. İşte aradığımız cevap arkadaşlar. Direkt 47 ile 15'in aralarında asal olmuş olduğunu görebildik. Aşağıda verilen uzunluğu 22 santim ve 16 santim olan oyun çubuklarından ve uzunluğu 8 santim olan bağlantı parçasından yeterli sayıda var. Yani istediğimiz sayıda aşağıda varmış. Buradaki noktalar çok sayıda olduğu anlamına geliyor. Gamze 22 santimetrelik oyun çubuklarını, Melis ise 16 santimetrelik oyun çubuklarını her birinin 3'er santimlik kısımlarını bağlantı parçasının içinde kalacak biçimde aşağıdaki gibi ucuca birleştirmişlerdir demiş arkadaşlar.
22 santimlik oyun çubuklarını, Melis ise 16 santimlik oyun çubuklarını her birinin 3'er santimlik kısımları bağlantı parçasının içinde kalacak biçimde aşağıdaki gibi ucuca birleştirmiş. Bakın dikkat ederseniz o bir 22 santim bir de 16 santimi kullanarak arkadaşlar ve 3'er santimlik kısımları içine girdirerek arkadaşlar çubukları bağlamış birbirine. Gamze'nin elde ettiği uzunluk Melis'in elde ettiği uzunluğa eşit ve 1 metreden fazla olduğu biliniyor. Şimdi biz Gamze 22 santimi alacak. Şurasının 8 santim olduğunu biliyoruz. 3 santim içeride, 3 santim de burada. 22'den arkadaşlar 6'yı çıkartırsak burada 16 kalacak. Yine burası 8, yine burası 16, yine burası 8. Böyle ilerliyor burası. Melis ise 16 santimde. 3 buradan girmiş olacak. 3 de diğer taraftan girmiş olacak. 6, 16'dan 6'yı çıkarttım. Aradaki mesafemiz 10. Yine burası 8, yine burası 8, yine burası 10, yine burası 8. Şimdi dikkat ederseniz bağlantı parçasıyla başlamış ve bağlantı parçasıyla bitmiş ve ikisinin de dikkat ederseniz arkadaşlar uzunluklarının burada aynı yerde bittiğini de soru kendisi bize söylemiş dikkat edersek arkadaşlar. Şimdi o halde buradan sonra yorumumuzu şöyle değerlendireceğiz. 8 ve 16'yı topladığımda 24, bakın burası ise 18. 8 ile 16'yı topladım 24, 8 ile 10'u topladım 18. Demek ki uzunluğumuz arkadaşlar 24'ün ve 18'in kesinlikle katı. Yani ben neyine bakıyorum? En küçük ortak katına, yani ekokuna bakıyorum. Bunu kafadan bulabiliriz aslında. Büyük olan sayının katlarına bakarak ilerleyebilirsiniz. 24'ün 2 katı 48, 18'e bölünmez. 3 katı 72. Evet 72 18'e bölünür. O zaman 72'nin katı olduğu garanti arkadaşlar burada. Peki 1 yazsaydık kata o zaman ne olurdu? 72 olurdu ama adam diyor ki 1 metreden fazla olacak. O zaman benim burada getirip kata kaç yazmam lazım? 2. Yazdığımda o zaman çubuğun uzunluğunun ben 144 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi o zaman 144'ü Gamze için kullanacak olursak 144'ü 24'e bölersek eğer 6 defa vardır. 6 tane bu şekilde ne vardır arkadaşlar? 24 parçası vardır. Şurada 6. biter. O zaman bağlantı parçası sayısını sorduğu için sorunun sonunda bakın dikkat ederseniz bize. 6 tane vardı, bir tane de sonda olacağı için 1 eklerim. Burada 7 tane bağlantı parçası olur. Şimdi Melis için baktığımızda bu sefer de 144'ü arkadaşlar 18'e böldüğümüzde o halde buradan kaç gelir? 8 kere mi vardır? 64. Evet 8 kere vardır. 8 tane buna olur. Sonuncusu bakın şuradaki yaptığımdır ve bir tane de burada fazla olacağı için artı bir de buradan eklerim. 9 tane olur. 7 ile 9'u topladığımızda bunun 16 tane bağlantı parçasıyla sağlanabileceğini söyleyebiliriz.
Uzunluğu 160 ve 96 olan sarı ve mavi renkli iki demir çubuk verilmiş. Sarı olduğunu görüyoruz. Evet. Hemen aşağı bakıyoruz gözümüz uyanık olsun diye. Bu iki demir çubuk oluşan tüm parçaların uzunlukları birbirine eşit olacak biçimde kesilmiş. Hepsi birbirine eşit olacak. Evet. Elde edilen sarı çubuk parçaları dörder tanesi ucuda birleştirilecek. Yani biz dört parçayı birleştirip sarı çerçeveleri, mavi çubuk parçalarının dörder tanesini ucuda birleştirerek de mavi çerçeveleri aşağıdaki gibi oluşturacağız. Bu işlemin sonucunda hiç parça artmadığına göre diyor, sarı çerçeve sayısı ile mavi çerçeve sayısındaki fark sormuş. O zaman demek ki o parçalardan birinin uzunluğu 160 ile 96'yı bölen en büyük sayı olmak zorunda. Yani EBOB'una bakacağız. 2'ye böldüm 48 ve 80. 2'ye böldüm 24, 40. Her ikisi bölündü, işaret koy. 2'ye böldüm 12, 20. Her ikisini böldüm, kenarına işaret koydum. 2'ye böldüm 6, 10. Her ikisini böldüm, kenarına işaret koydum. 3 böldüm. 2'ye yine böleyim. 3, 5. Her ikisi böldü, kenarına işaret koydum. 3'e böldüm 1, 5'e böldüm 1. Şurası dikkat edersek 32 olmuş oldu. Şimdi o zaman 32'nin bölenler olabilir. 160'ı 32'ye bölerseniz ilk etapta 5 parçanız olur. 32'ye bölerseniz 3 olur. Bu haliyle dikkat edersek biz çerçeve oluşturamayız. O zaman bu işten vazgeçtik. 32'nin bölenlerinden bu sefer 16'yı alalım. En büyük bölenine bakıyorum. 160'ı bölersem 10. O zaman bu sefer sarı çerçeve oluşmaz. Çünkü 14'e bölünmez. Bu da diskalifiye, bu da diskalifiye. O zaman 32'nin 16'dan küçük en büyük bölen 8 desek. 160'ı 8'e bölersem 20 parça buradan oluşur. 96'yı 8'e bölersem eğer 12 parça da buradan oluşur. 20 parçayı dikkat ederseniz 4'e bölerseniz 5 tane çerçeveniz olur. 12'yi 4'e bölerseniz 3 tane çerçeveniz olur. Kaç fazladır demiş. Baktığınızda arkadaşlar 2 fazla olduğunu görebilirsiniz. 2 üzeri 7, evet, 3 üzeri 7. Bu kağıt uzun kenarlarına paralel olacak biçimde üst ve alt kısımlarından aşağıdaki gibi katlanıyor. Yani biz bunu almışız, böyle katlamışız. Bunu da böyle katlamışız. Evet, o zaman bunun katlanmadan önceki halinin de şöyle olduğunu söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Katlandığı zaman böyle oluyorsa eğer. O zaman şurası da 2 üzeri 7. Peki 2 tane 2 üzeri 7'miz var mı burada, bakın dikkat ederseniz. 2 çarpı 2 üzeri 7'miz ne yaptı? 2 üzeri 8 yaptı. O zaman şu uzunluğumuz 2 üzeri 8, şu uzunluğumuz 2 üzeri 8. Bu burada dursun bakalım bir. Katlandığında oluşan beyaz dikdörtgensel bölgenin alanı. O zaman şunun uzunluğuna biliyor muyuz onu? Bilmiyoruz ama buna x diyelim, bakın gelin. Şurası 3 üzeri 7. Dikdörtgensel katlandığında oluşan beyaz bölgenin alanı. Onu hemen söyleyelim. X eksi 2 üzeri 8'den 2 tane var. 2 tane 2 üzeri 8'de 2 üzeri 9 yapar. X eksi 2 üzeri 9 ile uzun kenar 3 üzeri 7 olduğu için 3 üzeri 7'yi çarpacağız. Evet. Alanı görünen mavi dikdörtgensel bölgelerden birinin alanının iki katı. Yani 2 çarpı 2 üzeri 7 çarpı 3 üzeri dikkat edecek olursak 7'ye eşit olacak. Şimdi bunu düzenlemeye çalışalım bir. Baktığımızda burada 3 üzeri 7'ler zaten birbirini götürüyor. Çarpım durumunda olduğu için. X eksi 2 üzeri 9, 2 üzeri 8'e eşit. X değerimiz o zaman 2 üzeri 8 artı 2 üzeri 9 olacaktır. O zaman x eşittir 2 üzeri 8 artı 2 tane 2 üzeri 8 dersek burası 3 tane 2 üzeri 8 yapar. O zaman bizim x diye bildiğimiz uzunluk 3 çarpı 2 üzeri 8'miş. Katlanmadan önceki alanını soruyor. O zaman ben biliyorum ki 3 üzeri 7 ile neyi çarpacağım? 3 çarpı 2 üzeri 8'i çarpacağım. O halde 3 üzeri 8 çarpı 2 üzeri 8 olacak. Üstler aynıysa tabanları çarpıyorduk hatırlarsak cevabımız 6 üzeri 8 olacak. Yani cevabımız A seçeneği olacaktır. 8. sorumuzda Emir ve Tuna bu sayılardan birini taban birini kuvvet olacak şekilde üslü ifadeler elde ediliyor. Emir 1 ve 2 sayılarını kullanarak bir üslü ifade elde edip değerini hesaplıyormuş. Yazabileceğimiz sayı 1 üzeri 2 veya 2 üzeri 1 olacaktır. Ya 1'dir ya da 2'dir. Tuna ise değeri Emir'in elde ettiği üslü ifadenin değerinden daha büyük olan üslü ifadeler elde ederek değerini hesaplıyor. Tuna'nın elde edeceği üslü ifadelerin sayısı en az nedir diyor. En azsa o zaman şunu almam. 2'den büyük olanları bulmaya çalışırım. O zaman yazıyorum. Eksi 3 üzeri 2 yazabilirim. Bu 9 yapar çünkü. Eksi 2 üzeri 2 yazabilirim. Bu 4 yapar çünkü. 2 üzeri 2 yapabilirim. 2 üzeri 3 yapabilirim. Bir de 3 üzeri 2 yapabilirim. Baktığımızda toplamda 5 tane olduğunu görürüz. Yani cevabımız B seçeneği olacaktır deriz. 9. sorumuza baktığımızda aşağıda üzerinde 2'nin tam sayı kuvvetlerinin yazılı olduğu kartların her birinde yeterli sayıda vardır. Verilmiş. Her bir adımda 2'nin pozitif, diğeri negatif tam sayı kuvveti olacak şekilde kartlar seçilecekmiş. Şimdi birinci adımda 2 üzeri 1 ve 2 üzeri eksi 2 seçilmiş. 4 tane ondan, bir tane ondan. Evet. Buna göre diyor. Bundan sonra her adımda seçilecek kartlarda yazan üslü ifadelerin değerleri toplamı bir önceki adımda seçilen kartlarda yazan üslü ifadelerin değerleri toplamının 2 katı olacakmış. Şimdi burası 2. Burası 4 tane 1 bölü 4'te 1 yapar. Burayı toplarsak 3 olacaktır. O halde ikinci adım onun 2 katı olacağına göre burası 6. Üçüncü adım da onun 2 katı olacağına göre burası 12 olacaktır diyebiliriz. Şimdi adımlardan birinde kullanılan üslü ifade diğer adımda kullanılmayacağına göre demiş dikkat edecek olursanız. O halde biz şu anda 2 üzeri 1'i kullandık. 2 üzeri eksi 2'yi de bakın dikkat ederseniz kullandık. Şimdi ikinci adıma 6 elde etmemiz gerekiyor. O halde şöyle yapalım. 2 tane Gerçi bir tane alsak yetecek çünkü iki tanesi fazla olur. 8'i geçer. O halde bundan diyoruz ki bir tane 2 üzeri 2 alalım. Şu gitsin. 2 kaldı. Şundan da bir tane 2'nin kübü alalım. Burası 8, 4 eksiğimiz var. Burada da 2 eksiğimiz var. Şundan alırsak eğer bundan buraya koyarsak mı daha az sayıda kart kullanmış oluruz? Yoksa 8'in üzerine eklersek mi diye düşünecek olursak. Burası 1 bölü 8, burası ise 1 bölü 2. Fazla olana 1 bölü 2'li ekleyelim. O halde 1 bölü 2'den kaç tane? 8 tane alırsam 1 bölü 2'den buradan 4 gelir, toplarsam burası 12 olacaktır. O zaman şu anda bu da gitti. 4'ün üzerine 2 eklemem gerekiyor. O zaman 1 bölü 8'den kaç tane almalıyım? 16 tane almalıyım ki buradan 2 gelsin. Topladığımızda yine 6 olsun. O zaman toplam sayıya baktığımızda 16 burada var. 1 de burada var. 17. 17, 1 de burada var. 18, 8 de burada var. 26. Yani doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. 10. sorumuza baktığımızda aşağıda doğrusal bir yol üzerinde modellenen özdeş aydınlatma direklerinin her birinde ikişer adet lamba bulunmaktaymış. Ardışık direkler arasında merdivenler birbirine eşit ve bir direğin boyunun 3 katıymış. Yani ben buraya A kadar bir mesafe desem şurası 3A kadar. Aydınlatma direklerinden birinin uzunluğu 12. O zaman şöyle yazabiliriz direkt. O zaman A yerine direkt 12'yi yazalım. O zaman aradaki mesafeye de direkt 36 diyeceğiz. Ve toplamda kaç lamba kullanılmış demiş. O halde burası 12 üzeri 4 ise ben 12 üzeri 4'ü 36'ya böleyim. Bunu şöyle yazalım. 12 çarpı 12 çarpı 12 çarpı 12 diye yazıp aşağıya da 36 desem. 12 12'ye bölsem 1 yazsam, 36'yı bölsem 3, 3'e bölsem 1, 3'e bölsem 4, 144, 4 ile çarpacağız. 144 ile 4'ü çarparsak 16 elde var 1, 16, 17 elde var 1, 576. 576 tane bu şekilde iki direk arası mesafemiz var. Direk sayısı aralık mesafesinden bir fazla olacağı için buna 1 ekleriz. O halde 577 olur. Her bir direkte iki tane kullandığımız için de bunu 2 ile çarparız. 2, 7, 14'ün 4 elde var 1, 2, 7, 14. Bir daha 15 elde var 1, 2 kere 5, 10, bir daha 11. Yani cevabımız 1154 olan D seçeneği olacaktır.